Mustafa'yı seven bir keçi geldi yanına oturdu. Çantanı mı seviyor senin? Bilmiyorum. Boynuzları da bayağı sivriymiş ha.
<laughs> Oğlum çantayı ne yapıyorsun lan? He? Yenmez o, yenmez.
Bu ne istiyor? Sohbet istiyor bunlar ya. Konuşsana Mustafa.
Nasılsın, iyi misin? He dostum?
Aha. Bak biri de çantaya gözü koydu Mustafa.
Hey. Orada çekirdeğin kokusunu alır. He. Nein.
Ay evet açtı aşağıda.
Aşağıya in lan.
Fliegen kann dieser super.
Mustafa çanta düşüyordu.
Oh mein Gott.
Bir de dönse bana doğru şu güzel rengi de alsın.
Es ist
Berkay sen gittin mi kapatır. Berkay. Gitme.
die schönen Federn.
O yavaş yavaş dönecek bak şimdi. Oh, oh, oh.
Ich glaube nicht, dass es sowas mit Weibchen. Überhaupt keine Weibchen. Die war später auch nicht beeindruckt.